Evet çocuklar, hayat bilgisinden insanların doğaya etkisi konusunu işleyelim. Önce e, şunu söyleyelim. İnsanlar ne yazık ki doğayı zaman içinde çok kötü kullanmaya başladılar. Doğaya inanılmaz zararlar vermeye başladılar. Bu da bazen doğanın dengesinin bozulması sonucunda yağmur, sel e, gibi çeşitli e, heyelan gibi çeşitli doğal afetlerin e, yaşanmasına neden oldu. Evet. Ne yapmamız lazım? Ee, bunun için doğayı temiz tutmaya, yaşadığımız çevreyi, dünyamızı temiz tutmaya, onu mümkün olduğunca az kirletmeye özen göstermemiz gerekiyor. Evet, bakalım neymiş? Evet, doğru yanlış soruları. Doğaya atılan plastiklerin doğaya zararı yoktur. Bu yanlış. Doğaya atılan plastikler, naylonlar yaklaşık beş yüz yıl doğada yok olmuyor ne yazık ki. O yüzden plastikleri asla doğaya atmayacağız. Yolculuk yaparken toplu taşıma araçlarını tercih etmeliyiz. Bu doğru. Nüfus artışının çevreye etkisi yoktur. Bu yanlış. Nüfus arttıkça çevrede daha fazla kirlilik oluşur. Ee, çevre kirliliği hayvan türlerini etkilemez. Hayır, bu da yanlış. Hayvan kirli, e, hayvan türlerini etkiler çünkü e, çevre kirlenirse hayvanların doğal yaşam alanı bozulur. O yüzden etkiler. Taşıtların egzoz gazları hava kirliliğine sebep olur. Bu doğrudur. Çok fazla. Bacalardan çıkan dumanlar çevreyi kirletir. Bu da doğrudur. Evet. Hava kirliliği, su kirliliği e, ne ve toprak kirliliğine sebep olan olaylar yazınız. Hava kirliliğine ne diyebiliriz? Bir, bir tane ben söyleyeyim. İşte fabrikaların e, fabrikaların bacalarından çıkan duman, fabrika bacası diyelim. Fabrikalardan. Su kirliliği, su kirliliği e, yine e, sanayi sanayi atıklarının ne yapılması? Sanayi atıklarının e, derelere bırakılması. Toprak kirliliği de e, bilinçsiz gübre kullanımı, gübreleme diyelim. Bunlar da ne yapıyor? Toprak kirliliğine neden oluyor. Ya da işte plastiklerin doğaya atılması da toprak kirliliğine neden oluyor. Evet.
Çocuklar.
Evet, sivil toplumların adı ÇEKÜL, Çevre ve Kültür e, Varlıklarını Koruma e, ve Tanıtma Vakfı. E, yani varlıkları korumak için kurulmuş. TEMA yine ağaçlandırma için kurulmuş bir şey. Greenpeace yine yeşil çevreyi e, hedefleyen bir şey. Çevko da yine çevreyi koruma amaçlı kurulmuş bir sivil toplum kuruluşudur. Bütün bunların amacı dünyamızın daha yeşil olması için, daha düzgün, daha yaşanabilir olması için kurulmuş sivil toplum kuruluşlardır. Hemen bir sonraki sayfaya geçiyorum.
Doğal çevre deyince aklınıza gelen ne geliyor? Doğal çevre deyince benim aklıma dağ geliyor, göl geliyor, deniz geliyor. Yani e, başka ne geliyor? Orman geliyor. E, ondan sonracığıma e, ağaç geliyor. E, vadi geliyor. Bunların hepsi doğal çevreyi oluşturuyor. Evet.
Çocuklar.
Evet, fabrika bacalarından çıkan nokta nokta tüm canlıları etkiler. E, ne gelecek buraya? Zehirli gazlar gelecek. Kendiliğinden oluşan insanlar tarafından değişikliğe uğramamış çevreye ne diyorduk? Doğal çevre diyorduk. Bu da buraya gelecek. Kullanılan atıkların çeşitli işlemlerle tekrar kullanılabilir hale getirilmesine ne diyorduk? Geri dönüşüm diyorduk. Okullarda geri dönüşüm kutularımız var. Evet, nokta nokta ve kirliliği tüm canlıların yan, e, yaşamını olumsuz. Hava, su ve toprak kirliliği gelecek buraya. Sokak hayvanlarına ve e, sokak hayvanlarına nokta nokta ve e, vermeliyiz. Evet, ne vermeliyiz? Su ve yiyecek vermeliyiz. Canlı ve cansız varlıkların bir arada bulunduğu ortama ne diyoruz? Çevre diyoruz. Evet. Evet, insan etkisi olan elmaları kırmızıya, e, e, olmayanları yeşile boyayınız. Evet, burada ne var? İnsan etkisi var, kırmızıya boyuyoruz. Evet, çevreyi kirletmişiz var, kırmızı. Yeşili boyamıyorum. Evet, burada insan etkisi e, yok, boyamıyorum. E, insan etkisi var, köprü yapılmış, kırmızıya boyuyorum. Evet, çöpler insan etkisi, fabrikalar insan etkisi. Ee, burada bir insan etkisi yok. Ee, burada evler yapılmış. Evleri insan etkisi olarak değerlendirebilir miyiz? Evet. Şimdi burada ne olmuş bu resimde? Bu resimde biraz büyüteyim resmimizi. Şöyle yapayım. Ne diyor? Çevreye ne gibi zararlar vermiştir görselin yanına yazınız. Ne yapılmış? İnsanlar e, denize ne bulduysa atmışlar. Şişeler, kağıtlar, ağaçlar, kitaplar. Ne yapmış? Ne yazık ki doğayı çok hor biçimde denizi kirletmiş. Bu da insanoğlunun doğaya verdiği zararlardan en büyüğü. Evet, doğamızı temiz tutalım, ağaçları koruyalım, e, ormanımızı, doğal çevremizi her zaman korumaya özen gösterelim diyorum. Ve bu videomuzun da sonuna geldik. Hoşça kalın e, demeden önce e, haftanın testini ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Haftanın testini yapıyoruz ve böylece fotokopilerimizi bitirmiş oluyoruz. Hoşça kalın çocuklar. Görüşmek üzere.